Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda çift OLED ekranlı bir laptopu inceleyeceğiz. Yanımdaki inceleme konuğum Asus Zenbook Duo. Ne gibi özelliklere sahip, bize neler sunuyor? Gelin bunları ekrandan göstereyim. Hadi o zaman videomuza geçiş yapalım. Birçok kullanıcı işlevselliğini arttırmak istediğinde genelde çift ekran çözümüne yöneliyor. Masaüstü bilgisayarınıza çift ekran bağlıyorsunuz. Onun yanında laptopunuza harici bir ekran bağlayarak burada daha fazla bir ekran deneyimi yaşayabiliyorsunuz. Asus da burada bir çözüm olarak Asus Zenbook Duo modelinde bunların hepsini birleştirdiği bir çözüm olarak bizlerin karşısına çıkıyor. Bu laptopun bana göre en çok dikkat çeken tarafı ekranıyla başlamak istiyorum. Çift OLED ekranın detaylarına indiğimizde İki ekranımız da aynı özelliklere sahip ve dokunmatik bir ekran bizlere sunulmuş. Bu ekranlarımız 14 inç büyüklüğünde ve 3K çözünürlüğe sahip ve 120 Hz yenileme hızıyla da oldukça akıcı bir kullanıma sahip. 0.2 ms tepkime süresiyle beraber de yani sizler bu ekranda sanki bir gaming laptop kullanıyormuşsunuz hissini iyi seviyelerde yaşayabiliyorsunuz. Yani bu tarzda özellikleri genelde bir gaming laptoplarda görürdük. Ancak OLED panelin beraberinde getirmiş olduğu diğer avantajlar da renk konusunda. Evet, renk konusunda canlı, net ve doğru renkleri görebilirken sizler %100 DCI-P3 renk gamutuyla beraber profesyonel çalışmanızda en doğru renkleri kullanabiliyorsunuz. 1 milyara varan renk skalasıyla beraber işte buradaki renk paletlerindeki burada işte her renk tonunu doğru bir şekilde sizler bu laptopun ekranında görüntüleyebiliyorsunuz. Yani iş hayatınızda profesyonel, işte biraz daha yaratıcılık, kreatif anlamda yapabileceğiniz tüm çalışmalarda Asus Zenbook Duo'nun ekranı sizlere oldukça yetecektir ve ben ekranını çok başarılı buluyorum. 400 nit parlaklıkla geliyor ve HDR tarafında da burada 500 nit parlaklığa kadar da çıkabiliyor. Bunlarla beraber ekranımızla sizler işte sadece bir görüntüleme deneyiminin dışında işte bir kalemle yazı da yazabiliyorsunuz ekranı üzerinden. Burada da beraberinde gelen Asus Pen 2.0 ile beraber de çizimler yapabiliyorsunuz veya bir not alacaksınızdır. İşte burada her türlü çalışmanızı kalemiyle de bu laptopta kullanabiliyorsunuz. Mesela üst ekranında bir tarayıcı açıktır. Alt ekranda hızlıca not alabileceğiniz bir pencere açabiliyorsunuz. Bunları direkt Asus'un kendi yazılımları üzerinden direkt açılır pencereleriyle kolayca halledebiliyorsunuz. Tabii ki de yine not alabileceğiniz PDF'ler, not uygulamalarıyla da kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Buradaki ekranın işlevselliği oldukça fazla. Çünkü hani senaryo olarak baktığımızda dilerseniz benim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. İşte bir yazılımcının Bir çok hoşuna gidecektir. Çünkü iki ekranla birlikte böyle akıcı bir kullanım sağlayabilir. Veya işte bir video editörü ne yapar? İşte bir tarafa kurgunun dosyalarını açar. Diğer tarafta ana bir ekranı olur. Onun yanında üst tarafta toplantılarınızla alakalı bir dosya açıktır. Alt tarafta işte burada diğer toplantınızla alakalı dokümanların hepsini çift ekran deneyimiyle kolayca erişebiliyorsunuz. Hani bu işlevselliği güzel. Bunun yanında direkt olarak ekranları aldığınız dikey hale getirdiğinizde de iki adet dikey ekran kullanıyormuşsunuz şekline bürünüyor masaüstü moduyla beraber. Bunların yanında kitap moduyla sanki kitap okuyormuşsunuz gibi buna evrilebiliyor. Veya paylaşımlı modunda ekranlarımız 180 derece açılabildiği için karşı tarafa bir sunum yaptığınızda ikiniz aynı ekranı görebilirsiniz. Yani sizin baktığınız ekranın aynısını karşı taraftaki de görebiliyor. Asus'un kendi yazılımı ScreenXpert üzerinden bunların hepsinin seçimlerini yapabiliyorsunuz. Tabii ki de bu ikinci ekranın üzerinde de bazı detaylarımız var. Çünkü buradaki manyetik pinleri klavyenize oturttuğunuzda da bu ekran devre dışı kalıyor. Direkt olarak standart bir laptop gibi tek ekranla da kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Yani sizlerin çalışma ihtiyacınıza göre nasıl bir kullanım senaryonuz varsa hepsine adapte olabilen bir ekranla geliyor. Şimdi bunlardan sonra biraz tasarım detaylarına inmek istiyorum. Ve bu tasarım detaylarında da ilk önce bahsetmek istediğim kısım bu laptop bu konuma nasıl geliyor? Dahili olarak kendi standıyla beraber sizler bu laptopu bu hale getirebiliyorsunuz. Yani direkt olarak dikey bir hava verip bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani her açıya göre, göz hizanıza göre de burada ayağıyla o ayarlamaları yapıp dahili bir şekilde geliyor olması da güzel bir detay olmuş. Bunun yanında kasasına doğru baktığımızda ince bir kasaya sahip ancak Bluetooth'lu klavyesini üzerine yerleştirdiğimizde orada kalınlık biraz artabiliyor. Ancak yine de hani standart bir laptop'tan da hiçbir farkı yok görünüm olarak. Bunun yanında işte laptopumuzun hem sağında solunda hem de arka tarafında bolca soğutma kanalları bırakılmış. Bunlarla beraber yine Asus Zenbook'un kendine has tasarım dilini laptopumuzun kapak kısmında da görebiliyoruz. Malzeme hissi olarak oldukça güzel. Yani o kaliteli premium malzeme hissini alabiliyorsunuz. Yani oldukça sağlam bir laptop kullanıyorsunuz. Zaten kasası askeri standartlara uygun bir şekilde üretilmiş. Bunun yanında da yine tasarımda devam edecek olursam da evet, şöyle bir ekranımızın üst tarafında Full HD webcam'ini görüyoruz. Hatta kamerasında Windows Hello özelliğini destekliyor. Yani sizler laptopunuzu açarken de infrared sensör sayesinde de yüz tanımayla birlikte de laptopunuzun kilidini açabiliyorsunuz. Yine ince ekran çerçeveleri ve Intel Evo logosunu sol alt köşede görüyoruz. İkinci ekran kısmında ise burada bir adet güç düğmemiz bulunuyor. Güç düğmemiz burada üst kısma yerleştirilmiş. Yine kendisinin Pilin şarjıyla alakalı bildirim ışıkını burada görebiliyorsunuz. Laptopumuzun sağında solunda yine burada portlar bulunuyor. Burada sol kısımda USB tip A yuvasını, onun yanında USB tip C yuvası, bu Thunderbolt bir yuva. Onun da yanında 3.5 mm'lik bir combo jack yuvasını görüyoruz. Sağ tarafta ise bir adet USB tip C yuvası, bu da Thunderbolt özelliğine sahip ve onun yanında da HDMI yuvasını görüyoruz. Laptopumuz ince bir kasaya sahip olduğu için bazı beklenen portlardan feragat edilmiş. Birçok kullanıcı burada SD kart okuyucusunun eksikliğini hissetmiş. Açıkçası o da eklenebilseymiş güzel olurmuş. Ekranımızın alt tarafında manyetik pinleri görüyoruz. Bu manyetik pinleri de şimdi bu Bluetooth klavyemiz bu şekilde çıkarılabiliyor. Yani elinizde harici olarak da kullanabiliyorsunuz. Ancak diyelim ki şarj etmek istediniz veya tek ekran kullanmak istiyorsunuz laptopu. Bu şekilde oturttuğunuzda manyetik pinleri üzerine hem şarj oluyor hem de burada ikinci ekran devre dışı kalıp tek ekran kullanıyorsunuz. Ama klavyeyi şarj etmek için tek yöntemimiz bu değil. Klavyemizin etrafında bir adet yine USB tip C şarj yuvası bulunuyor. Ayrıyeten de burada Bluetooth switch ile alakalı da bir adet de anahtar verilmiş. Yani bu şekilde ayrı kullanmak istediğinizde de Bluetooth switch özelliğini aktif ettiğinizde artık laptopunuzu uzaktan bir şekilde klavyesiyle kullanabiliyorsunuz. Bu özelliği kapatıp direkt olarak dokunmatik ekranından veya kalemle birlikte de yine laptopu kontrol etmeniz de mümkün. Klavyesinde tuşlarına baktığımızda da burada birçok işlevsel kısa yol tuşunu üst tarafta bizlere sunulduğunu görebiliyoruz. Dilerseniz burada ses arttırma azaltmadan My Asus kısa yoluna veya kendisinin burada pencereler arasındaki geçişleri yapabileceğiniz kısa yol tuşuna kadar her şeyi burada görebiliyorsunuz. 1.4 mm tuş mesafesiyle beraber de yazı yazma hissini beğendim. Yani burada not tutarken, bir makale yazarken ki klavyeden alabileceğiniz keyif de oldukça güzel. Geniş touchpad ile beraber de tüm hareketlerinizi rahat ve doğru bir şekilde algılayabiliyor. Ben bu anlamda klavyesinde yazı yazma hissini beğendim. Ayrıca klavyesinde dikkatimi çeken bir detay daha var. Bu laptopumuz Copilot destekli. Yani Copilot tuşuna bir kere tıkladığınızda klavyesi üzerinden direkt olarak Copilot açılıyor ve buradan da yapay zekadan destekler alabiliyorsunuz. İşte buradan yapay zeka üzerinde yapmış olduğunuz işle alakalı bir yardıma ihtiyacınız vardır. Direkt olarak yapay zekaya tek tuşla danışabiliyorsunuz. Hani Copilot'ın direkt olarak dahili bir şekilde geliyor olması da güzel bir detay olmuş. Bu yönüyle yapay zekayı her anlamda laptopta her yerinde görebileceksiniz. Klavyeli bir şekilde 1.65 kilogram, klavyesiz halinde ise 1.35 kilogramlıkta bir ağırlığı bulunuyor. Bunların ardından performans tarafına değinmek istiyorum. Çift ekranıyla beraber sizlerin yoğun kullanım senaryolarınızda her işin üstesinden gelebilecek bir işlemci ihtiyacınız var. Bu tarafta da Asus bizlere Intel Core Ultra 9 285H işlemcisini bu laptopta sunmuş. Intel Evo sertifikalı bu işlemcimiz Arrow Lake mimarisiyle beraber geliyor. 16 çekirdekli olan bu işlemcimiz performans, verimlilik ve düşük güç verimlilik çekirdekleriyle bir hibrit çalışma mantığı sunuyor. Bu işlemcimiz de 5.4 GHz boost hızına kadar da ulaşabiliyor. 24 MB'lık da bir Cache ön belleğine sahip olması da işte birçok yoğun kullanım senaryolarında daha optimize bir şekilde çalışmasına da olanak tanıyor. Yani bu işlemcimizle beraber sizler çift ekranında işte ne kadar yoğun bir kullanım senaryosu yaşatsanız da burada herhangi bir kendisinde orada donma, takılma veya aşırı bir ısınma gibi bir soruna karşılaşmadan hepsini rahat bir şekilde halledebilen bir performansı bizlere verebiliyor. Ayrıca bu işlemcimiz yapay zeka destekli. İçerisinde bulunan NPU çekirdekleriyle beraber de işte burada yapay zeka destekli yaptığınız tüm uygulamalarda daha iyi bir performans verebiliyor. Bunun yanında daha düşük güç tüketiminde daha yüksek verimlilikte çalışabiliyor. Yani bunları komboladığında laptopumuzun hem bir pil ömrüne katkısı fazla hem de performansına katkısı oldukça fazla. Bu yönüyle hem yapay zekayı hayatınızda adapte ettiyseniz bu tarz uygulama kullanımlarında bu işlemci artı özelliğini gösteriyor. Onun yanında da sizler daha fazla uzun bir pil ömrü istiyorsanız da burada işte düşük güç tüketimi, yüksek verimlilik özelliği sayesinde de pil ömrünü oldukça arttırıyor. Bunların yanında laptopumuzun hani GPU tarafında da dahili bir GPU ile geldiğini söylemeliyim. Yani harici bir GPU birimi bulunmuyor. Intel Arc GPU birimi ile beraber gelip yine o tarafta da işte kafanızı dağıtmak istediğiniz anlarda Valorant, LoL, Counter Strike 2 gibi oyunları da rahatça oynatabiliyorsunuz. Yine diğer yapabileceğiniz işte video edit uygulamalarında veya bir fotoğraf düzenleme uygulamalarında yani her türlü uygulamayı da rahatça açabilen bir performansa sahip. Bunların yanında 32 GB LPDDR5X RAM'lerle beraber geliyor. Bu RAM'lerimiz 7467 MT bölü saniye hıza sahip ve RAM'lerimizle alakalı bir detay daha bahsedeyim. RAM'lerimiz anakarta lehimli şekilde geliyor. Yani sizler RAM'lerinde yükseltme yapamıyorsunuz. Bunun yanında da depolama tarafında da 2 TB'lık SSD bizlere sunulmuş. Yani her dosyanızı rahatça içine sığdırabiliyorsunuz. Benim gibi kreatif tarafta çalışan birisiyseniz birçok video, fotoğrafın dosya boyutu büyük olduğu için böylesine büyük bir SSD de sizlere çok rahat yetebiliyor. Ben bu kısımlarına oldukça memnun kaldım. Performans anlamında da şimdi gelin bir de yapmış olduğumuz testlerde ne gibi sonuçlar almış bunlara bakalım. Pilinden de bahsedecek olursak da Asus Zenbook Duo 75 VHR'lik bir batarya ile beraber geliyor. Bu bataryamız tip C uçlu 65 Watt'lık şarj adaptörüyle de desteklenmiş. Benim kendi deneyimlerimde bu laptopta nasıl bir pil süresi deneyimledim? Evet, ben genelde hem çift ekranla kullandığım, yeri geldi tek ekranla da kullandığım zamanlar oldu ama en çok kullandığım stili bu şekilde iki ekran açık şekilde oldu ve herhangi bir şekilde yenileme hızını düşürmedim. Yine kendisini bu yüksek yenileme hızıyla beraber kullanıp genelde de %60 parlaklık seviyelerinde kullanmayı tercih ettim. Tabii ki de burada sizler daha düşük yenileme hızında veya daha düşük parlaklıkta veya daha yüksek parlaklık değerlerini kullanabilirsiniz. Bu benim kendi yorumum olacak. Benim kendi yorumuma da göre de zaten uzun bir pil ömrü bana sundu. Yani bu şekilde kullanımda işte ben genelde Bu laptop üzerinde maillerime baktım. İşte kendi Adobe Premiere gibi çalışmalarıma hızlıca bir göz attım. Onun yanında Adobe Photoshop'ta fotoğraf düzenledim. WhatsApp'ta mesajlarıma baktım. Hani bu tarzda normal bir ofis kullanımında benim kreatif işlerime de yardımcı olabilecek bir kullanımda Asus Zenbook Duo'da bana yaklaşık olarak 7-8 saatlik bir pil ömrü bana sunabildi. Bu gerçekten iyi bir süre. Çünkü daha seyrek, böyle daha normal bir kullanımda Adobe Premiere, Adobe Photoshop gibi uygulamaları daha az kullandığı senaryolarda bu pil süresi zaten daha da yukarılara çıkacaktır. Bunun yanında zaten 7-8 saatlik pil süresi bile oldukça iyi. Çünkü sizin bir mesai sürenizi rahat bir şekilde tek şarjda bitirebiliyor. Asus tarafı kullanıcılarının birçok işini kolaylaştıran uygulamalarında MyASUS, ScreenXpert, GlideX gibi uygulamalarla da bizlerin karşısına çıkıyor. Bu uygulamalarımızda bizler neler yapıyoruz? MyASUS uygulaması üzerinden sizler cihazınızın anlık olarak burada durumunu görebiliyorsunuz. Pilini, CPU durumunu, sıcaklığı gibi değerlerini. Onun yanında aygıt ayarlarını MyASUS uygulaması üzerinden değiştirebiliyorsunuz. Dilerseniz kamera özelliklerini, dilerseniz ekranıyla alakalı, dilerseniz piliyle alakalı tüm ayarlamaları bu uygulama üzerinden yapıyorsunuz. Veya laptopunuzun güncellemesi varsa da bu uygulama üzerinden kolayca halledebiliyorsunuz. ScreenXpert uygulaması üzerinden de sizler işte neler yapabiliyorsunuz? Burada çift ekranımız var. Bunların işlevselliğini arttırmak için orada kolay bir şekilde ScreenXpert logosuna tıkladığınızda hem iki ekranıyla ne yapmak istiyorsanız bunları değiştirebiliyorsunuz. Ayrıyeten bu ScreenXpert uygulaması üzerinde masa üstündeyseniz orada masaüstüyle alakalı bir kontrol paneli çıkıyor. Photoshop uygulamasındaysanız Photoshop'a göre onu adapte edebiliyor. Premiere uygulamasına geçtiğinizde hepsine uygun sizlere farklı alternatifleri burada sunabiliyor. Bu yazılımı da oldukça beğendim. GlideX uygulaması üzerinden de mesela laptopunuz dışında bir tabletiniz, bir telefonunuzla bir bağlantı yapmak istediğinizde GlideX uygulamasını hem laptopta hem de telefonunuzda, tabletinizde kurduğunuzda burada işte laptopunuzdaki bir ekranı telefonunuzda genişletebiliyorsunuz veya bir tabletinize. Aralarında dosya aktarımı yapabiliyorsunuz veya telefonunuzun ekranını direkt olarak laptopa yansıtabiliyorsunuz. Hani bu gibi özellikleriyle beraber de işlevselliğinizi bir tık daha arttırabiliyorsunuz. Ben bu uygulamayı da çok beğendim. Zaten beraberine gelen yapay zeka ile beraber Copilot uygulamasıyla da tüm işlevselliğinizi bu kısımda da arttırabiliyorsunuz. Yazılımsal desteği de kullanıcıya etkili olmuş. Genel olarak şöyle bir değerlendirecek olursam da bu laptop kimlere hitap ediyor? Açıkçası bu laptopta herkes kendinden bir parça bulabilir. Bir mühendis de bu laptoptan çok yararlı bir şekilde faydalanabilir. Yani üstte kendisinin projesiyle alakalı bir detayları açar, alt ekranı AutoCAD'i açabilir. Onun yanında bir yazılımcı daha geniş bir ekranla, buradan çift ekran deneyimiyle yazılımdaki o kodları, işte bir yapay zekadan destek alacaksa yapay zekadan destek alacaksa hepsini işlevsellik anlamında Bu iki ekranda kullanabilir. Onun yanında işte biraz daha kurumsal hayatta, iş profesyonellerinde sizlerin işte bir toplantı dokümanlarınız dışında bir Excel dosyasını, Word dosyasını aynı anda iki ekranda kullanabiliyorsunuz. Yine burada da yapay zekadan destekler aldığınız durumlarda da işte çift ekranın işlevselliği burada bir adım daha öne çıkıyor. Benim gibi kreatif tarafta biraz daha orada ilgiliyseniz de işte Adobe Premiere, Adobe Photoshop gibi uygulamalardaki işlevselliğini ben daha çok beğendim. Çünkü üst tarafta Adobe Photoshop'la alakalı bir çalışmamı açtığımda alt tarafta ScreenXpert üzerinden kendime ait burada kontrol paneli ile işlevselliğimi arttırabiliyorum. Veya Adobe Premiere'de hiç bu kontrol panelini aktif etmeden alt ekrana kendi ana kurgumu açabiliyorum. Üst tarafa da kurgumun projeleriyle alakalı dosyalar, oradaki zaman tünelini burada görebiliyorum. Bu kısımda da işlevselliğim oldukça fazla. Yani herkesin kendisinden bir parça bulabileceği bir laptop olmuş. Yani hitap ettiği kitle burada bu tarzda bir laptop arayışındaysa, yani ben laptopuma harici bir ekran bağlamak istiyorum gibi kullanayım diyenler bu laptopta direkt olarak bunun çözümü sunulmuş. Veya bir masaüstü bilgisayarda çift ekran kullanmak istiyorum diyenler yine taşınabilirlik anlamında bunu bir laptopta bulabiliyor. Hani bu tarzda ihtiyaçlarınıza çözüm bulabilecek bir laptop olması ve bunun yanında hem güçlü işlemcisi sayesinde hem de yapay zeka destekli olması, hem Copilot'ın içinde olması, ayrıyeten de işlemcinin beraberindeki NPU birimiyle beraber yapay zeka uygulamalarındaki işlevselliği ve gücünün daha fazla olması burada performansına ciddi oranda etkiliyor. Aynı zamanda burada düşük güç tüketimi ve daha yüksek verimliliğiyle beraber de uzun bir pil ömrü bizlere sunuluyor. Tabii ki de ekranından bahsetmemek de olmaz. Ekranımızın bu çift OLED ekranındaki renkleri canlı ve doğruluğu bakımından da ben oldukça da keyif aldım. Açıkçası gönül rahatlığıyla tavsiye edebileceğim, hatta yani bu tarzda bir laptop arayışınız varsa gözünüz kapalı alıp uzun bir süre kullanabileceğiniz bir laptopu yanımda görüyorsunuz. Açıklama kısmına gerekli linkleri bıraktım. Buradan güncel fiyatına da oradan ulaşabilirsiniz. Bizim incelememiz bu kadardı. Bu videomuzda Asus Zenbook Duo'yu inceledik. Umarım satın almayı düşünen kullanıcılar için de faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.